Hayır. Oğlum o kapıdan gitme. Hı, yemedim.
Bah!
Aa!
<laughs> O ne lan?
Aa! Oğlum beni yakalayamazsın.
Bak gene kaç. Oğlum burada bir tuş var lan.
<laughs> Ne?
Mahocuğum senin için yolun sonu göründü kardeşim.
Hayır.
Gir bakayım şöyle.
Hayır.
Güle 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 güle. Biz çalışmaya baş.
Sen bana hiç acımadın. Şimdi ben de sana hiç acımayacağım.
Lan!
Ben dönüştüm.
O ne lan öyle? Oha!
Sakın.
Aa, asansör! Asansör, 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 asansör.
Gel buraya.
Bindim, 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 bindim.
Gel buraya.
Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra The Baby in Yellow oynuyoruz ama geçen bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz burada bir asansörle evden gitmiştik aslında. Ama biz asansör bozuldu ve eve geri döndük arkadaşlar. Ev bayağı dağınık, hatta geçen gün de öyleydi. Anam bu ne be? Bu ne lan böyle? Aa, frisbee. Arkadaşlar bir fısır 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 bir şeyler geliyor. Bak. Duyuyor musunuz? Ama nereden geldiğini ben de tuvaletin içinden mi geliyor lan yoksa? Aa, tuvalet siyah olmuş. Anam neyse. Bakayım. Değişik. Arkadaşlar yukarıya doğru çıkalım bakalım. Şu an diyor ki yukarı gitme diyor ama ben korkarak süt alıp gideyim bari. Belki Maho yukarıdaysa <laughs> Maho'yu belki kandırırız sütle. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen lütfen unutmayın. Şimdi bu kapı kilitli, bu kapı kilitli. Evet. Maho! Orada mısın?
Buradayım.
Geleyim mi?
Gelme.
Geldim.
Ha!
Allah canını almıyor.
Ben sana gelme demedim mi?
Ya süt vereceğim, süt vereceğim. Maho.
Ya ne sütü, yürü git bak, benim asabımı bozma.
Ya Maho ya. O.
Vallahi bak benimle oynama ya.
Bura ne? Aa, göz var burada.
Ha o benim gözüm ya, boş ver. Hadi git git.
Maho. Maho ne yapayım, gideyim mi ya? Oğlum ne göz...
Çık evimden ya.
Tamam gidiyorum ya, Allah tutsa.
Hadi git.
Yürü. Vallahi arkadaşlar görüyor musunuz? Hem çağırıyor hem git diyor. Değişik değişik şeyler yapıyor. Bu ne kardeşim böyle ya? Gidiyorum ben ya. Bir daha da gelmeyeceğim. Bu neymiş la böyle? Neyse atalım şunu da şöyle. Evet 24. katımızda asansörümüzde geldi. Bu ne lan? Ana gitmek istiyor diyor. Ana ulan neyse asansör çalışıyor bari gidelim. Evet arkadaşlar asansörümüzle de bindik. Bakalım gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Ne diyor? Pikman'ın çılgınlığı diyor. Bakalım Pikman'ın çılgınlığına da geçtik. Asansör normale döndü. Asansör yamuk mu? Asansör sanki bir tık yamuk arkadaşlar. Bana... Lan asansör bozuldu. Asansör bozuldu.
Benden habersiz kim gene benim asansörümü kullandı lan?
Ah, asansör kırıldı. Vallahi düştük. Yamuk duruyor bakın. Aa, o ne lan? Bura nere lan?
Asansör yamuk duruyor. Çalışmıyor. 3. katta takılı kaldım. Ana burası kaçıncı kat? Maho!
He.
Neredesin?
Vallahi beni bilemem neredeyim yani. Sen bulacaksın beni.
Oğlum bu ne ya? Neyse şuradan gidelim bari.
Oğlum o kapıdan gitme.
Bak. Maho tamam, anahtarı ver. Bak bu kimin evi Maho?
Yok yok, sen buradaki gizem.
Ne ev Pikmin diyor.
He buradaki gizemi çözmeden vallahi seni gönderirim.
Tamam anahtarı. Maho'cum anahtarı ver bir.
Yakalayamazsın ki.
Maho anahtarı ver.
Yakalayamazsın ki.
Allah Allah. Aa hediye kutusu. Aa bu ne? Aa, geçen görmüştük bunu. Maho anahtarı ver bence.
Yakalayamazsın ki.
Arkadaşlar ben bunu bir yerde görmüştüm. Bu çocuğu bir şeyle kandırıyorduk. Neydi? Burada aha. Aa piyano. Maho.
Yakalayamazsın ki.
Sen piyano seviyor musun Maho?
Piyano mu?
Yok bu değil.
Oğlum sen çalmayı bilmiyorsun ki.
Sen şimdi görürsün.
<laughs>
Senin sihirli notaları okuyacağım sana. Dur. Dur diğer bir dakika.
Ne sihirli notası falan. Araba elleme lan bir daha.
Dur bir dakika, nerede? Aha burada. Şimdi seni yakaladım Maho. Şimdi seni yakaladım.
Yakalayamazsın ki.
Gel lan buraya. Şimdi piyanoyu çalacağım arkadaşlar. Bakalım bakın şimdi.
Ya hadi oradan, sen kim?
Dur.
Piyano çalmak kim lan?
Dur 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 dur. Hemen şunu da şöyle koyalım. Hop şimdi. Hadi bakalım.
Abo hani oturuyor bak, bir de çalamayacak şimdi.
Allah'ın cezası seni. Şimdi şaplığa yemedin mi sen?
Yo yemedim.
Bah! <laughs> O ne lan?
Oğlum beni yakalayamazsın. <laughs>
Bak gene kaçtı. Oğlum burada bir tuş var lan.
Ne tuşu? Oha, bu evde gizemli oda varmış.
Tablo açıldı. Oha. Lan Maho sen burayı biliyor muydun?
Ben orayı bilmem mi? Orayı biliyor musun?
Ney?
Benim sihirli odam.
Maho?
He.
Burada ne oluyor lan böyle?
Bak sakın oradaki kaseti elleme, tamam mı? Orada bir tane kaset.
Aldım bile ama.
O zaman geri bırak.
Bırakmayacağım. Sen kesin var ya buna bir şeyin... Allah canını almayın.
Bak.
Kesin buna bir şeyin var Maho. Şimdi var ya dur.
Yok yok.
Burada bir kaset çalan nerede o?
Oğlum yok diyorum sana.
Aha plak. Hadi bakayım.
Aa.
Maho neredesin? Aha. Buradayım ya. Ne oldu? Hoşuna mı gitti? Ver lan anahtarı.
<laughs> Oğlum sen beni kandıramazsın lan.
Bekle, bekle sen. Sen birazcık daha oyna. Arkadaşlar bakın ona birazcık dans ettireyim. Sonra o keltoşuna puh şaplığa bir koyacağım. Neyse bu arada siz de arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ver anahtarı. Eşek sıpası.
Oh, what?
Şimdi seni uçurmadım mı? He? Eşek sıpası he? Şimdi seni çöpün içine atmadım mı? He? He? Gir lan çöpün içine. Gir lan çöpün içine. Gir lan.
Yapma.
Allah'ın cezası. Gir.
Yapma lan.
Allah'ın cezası. Kal orada. Hep böyle yapıyorsun.
Yapma.
Sus. Sus. Orada kalacaksın, ben gidiyorum.
Benim asabımla oynama lan.
Kes Allah'ın cezası. Kapat kapıyı da. Hep böyle yapıyor ya. Çakala bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Sen şimdi ölüme yaklaşacaksın.
Asansörümüzü. Ya ne diyorsun ya? Asansör çalışmıyor gene. Elektrik gitmiş ya. Dur, elektrik odası neredeydi arkadaşlar?
Solda.
Ya ne solu kardeşim, şurada bir yerdeydi.
Sağda.
Ben biliyorum elektrik odasının nerede olduğunu.
Sağda.
Sen bir sus ya. Allah Allah.
Solda.
Allah Allah, şurada bir yerde.
Sağda.
Heh. Şimdi bakın oradaki elektrik şeylerini, şunları koymamız gerekiyor arkadaşlar.
Oha, bura böyle bir odam varmış lan.
Şöyle. Dur.
Benim niye haberim yok?
Şöyle geçelim. Ya senin nereden haberin olacak kardeşim ya? Nerede diğer elektrik şeyi? Burada mı? Burada mı?
Yok.
Aa, buradaymış, tamam. Hemen şunu da şuraya koyduk mu asansörümüz sağ. Lan Maho. Oğlum gene ne arıyorsun burada ya?
Oğlum gel.
Maho bak. Hangisini söktün?
Sen mavi söktüm, yakalayamazsın ki.
Maviyi mi söktün? Vallahi seni döverim ha çocuk. Çocuk vallahi döverim seni, git.
Yakalayamazsın ki.
Allah. Bak işte. Bak bu sefer de pembeyi söktüm. Vallahi döverim. Lan.
Ya yakalayamazsın ki sen beni ya.
Ben şimdi seni şurada bir yere aşağı... Aha burada ne varmış? Aa, kilit numarası. Dur, bunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Aa, şurada 17.
Oha.
Dur burada bir... Aha ne? 43. 43 17. 43 17.
Beni oradan aşağı atmayacaksın değil mi?
Seko. 43 17. Mahocuğum. Mahocuğum.
He.
Senin için yolun sonu göründü kardeşim.
Hayır.
Gir bakayım şöyle.
Hayır.
Güle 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 güle. Neydi? Evet, maviyi çalmıştı galiba bu. Yok, pembeyi çalmıştı. Eşek oğlu eşek. Pembeyi çaldı buradan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, asansörümüz çalışmaya baş.
<laughs> Sen bana hiç acımadın. Şimdi ben de sana hiç acımayacağım.
Galiba şimdi birazcık sıçmış olabiliriz arkadaşlar. Maho. Maho anlaşabiliriz kardeşim.
Gel ve tahtıma diz çökeceksin.
Mahocuğum anlaşabiliriz kardeşim.
Gel buraya.
Vallahi anlaşırız.
Beni takip et.
Maho. Maho. Bak gitmeyeceğim, tamam, gel seninle oyun oynayalım gel.
Nereye? Gel buraya.
Abim gitmeyeceğim, gel ya. Neredesin Maho?
Nereye? Gel buraya.
Aa, asansör çalışmaya başlamış arkadaşlar.
Asansöre bin o zaman.
Maho, Maho tamam gel oyun oynayalım gel. Neredesin? Maho?
Beni bulamazsın.
Maho gitti galiba arkadaşlar. Biz gidelim şu asansöre bir binelim.
Ben
Maho bence gitti galiba. Hemen binelim neyse. Arkadaşlar Maho? Maho ne oldu abi? Gel anla. Aa, düştün mü?
Ben düştüm.
Lan?
Ben dönüştüm.
O ne? O ne lan öyle?
Sen beni bundan sonra öldüremeyeceksin.
Oha! Anahtar, anahtar. Açıl, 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 açıl. Dur lan, ne taraftan gideceğim?
Ya benden kaçarsın ya da ölüme yaklaşırsın.
Allah'ım, no escape diyor, kaçış yok diyor arkadaşlar. Ay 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 ay. Aylı anahtar. Üçgen anahtar.
Doğru anahtarı bulman lazım.
Üçgen anahtar. Buldum bile oğlum, ne bağırıyorsun? Bağırmadan konuş lan.
Gel buraya.
Kaçtım vallahi.
Seni kollarımla öldüreceğim.
Lan kapı kapı. Anam, dur. Aa, asansör. Asansör, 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 asansör.
Gel buraya.
Bindim, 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 bindim.
Gel buraya. <laughs> Bu sefer kaçmış olabilirsin ama bir daha kaçamayacaksın. <laughs>
Kaçtım ama.
Ama bir daha kaçamayacaksın.
Ama kaçtım.
Bir daha kaçamayacaksın.
Ama kaçtım zaten.
Asansör kuracağım şimdi. Selamun aleyküm.
Ne oldu lan?
Yani asansörün evin içine çıktığı nerede görülmüş? Bir şey diyeceğim, bu ev yamuk mu?
Ben? Yok, gayet normal.
Nasıl? Burada tuvalet vardı, orada mutfak vardı. Bu şu an burada mutfak var, orada tuvalet var.
Yok, artık öyle yok.
Nasıl yok?
Bu ev benim evim değil mi kardeşim? Sana ne?
Lan seni şimdi klozete sokmadım mı ben?
İstediğimi yaparım.
Ne lan bu senden çektiğim benim? Gir lan şuraya, gir. Al, dur bir dakika. Gir lan şuraya. Lan oğlum.
Aa, yapma lan.
Gir lan şuraya.
Bak sonuçlarına katlanırsın.
Lan. Oğlum.
Bak ağır olur sonuçları.
Gir lan şuraya. Sus lan. Allah Allah. Allah'ın cezası. Aha anahtar.
Bunu sen istedin o zaman.
Dur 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 dur. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Dur. Kapat.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yemedim kardeşim, yemedim. Sen bir sus ya. Allah, ağlıyor bir de oradan. Dur bakayım. Ne renk anahtar lazımmış arkadaşlar? Pembe kalpli anahtar lazım. Pembe kalpli anahtarı hemen buzdolabından biberonu al diyor. Yok kardeşim, ben biberon falan istemiyorum. Yürü. Gideceğiz buradan. Kaçacağız arkadaşlar. Yeter ya, bu Maho ile çektiğimiz nedir ya bizim?
Sen benim elimden kaçabileceğini mi sanıyorsun lan?
Nedir ya? Bu ne lan böyle?
Ezik.
Ne diyorsun lan sen? Vallahi döverim seni ha.
Lan oğlum trenlerimle oynama ya. Allah Allah, onlar benim evim.
Ya dur, treni dizmeye çalışıyorum da olmuyor. Niye olmuyor Maho bu?
Dizme.
Neyse olmuyor ya. Ana. Bura nere lan? Oğlum burada oda vardı lan, ne oldu buraya?
Burada artık ben varım.
Maho?
He.
Oğlum ne yapıyorsun, burası nere?
Vallahi ben çok yoruldum artık, benim böyle bir şeylere ihtiyacım var.
Ya sus ya. Allah Allah. Bura nere lan böyle?
Yatağıma götür, yatağıma.
Lan Maho ne yapıyorsun?
Götüm patladı lan.
Eyvallah, götüm patladı Maho.
<laughs>
Oğlum uçuyor lan manyak bebeğe bak.
Oğlum yok lan yok, bir şey olmadı, götüm patlayıp duruyor lan. Aa!
Oğlum gözleri bir anda şeytana dönüyor.
Anne yapma.
Ne annesi lan, ne bağırıyor? Salak mısın oğlum?
Anne yapma.
Ana. Oğlum manyak mısın? Bura nere lan? Maho?
He.
Gel abi. Gel abi.
Annemden kurtardın mı beni sen gerçekten?
Gel yat şuraya yat, Allah'ın cezası yat.
Ha. <laughs> Burayı çok özledin ama değil mi? Doğru söyle bak.
Deli olacağım, deli olacağım. Burada ne var?
Burayı çok özledin. Doğru.
Ha, çok özledim çok. Burada ne yazıyor ya?
Doğru söyle.
Zaten görüldü, zaten bilinir, zaten yaşandı.
Özledin değil mi? Ne oldu?
Ya Rabbim.
Sen büyüksün.
Sus ya, sus ya. Allah Allah, yürü. Tamam, birlikte gideceğiz.
Ne oldu?
Uç bakalım. Uç bakalım.
Abo, bir daha.
Uç bakalım.
Bir daha. Bir daha.
Manyak ya bu çocuk vallahi. Uç bakalım. Uç bakalım. Allah. Tamam lan bağırma. Uç bakalım.
Aa, burnum aktı, dur.
Uç bakalım.
Dur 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 dur, burnum aktı, dur.
Allah tamam. Kapı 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 kapı.
Oh.
Evet. Ah, bu sefer yatağa yatırmadık. Tamam, devam edelim.
Bu nedir ya?
Oğlum beni yatağıma yatırsana lan.
Maho sen ne? Allah ne oluyor lan? Lan her yerde televizyon var. Uçan televizyonlar.
Sen yanlış görüyorsun, bunlar televizyon değil.
Allah televizyonlara bakmamam gerekiyor.
Onlar benim lanetim.
Bakmamam gerekiyor arkadaşlar. Oo televizyon televizyon. Onun arıyor. Lan bir de kendini şey yapıyor. Kendini koymuş televizyona. Aha.
<laughs> Onlar benim lanetim ve benim lanetimden asla kaçamazsın.
Ne oldu? O ne lan? Lan tüplü televizyon mu oldun sen?
Ne yapayım lan? Devir ekonomi devri yani.
Allah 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 Allah. Ana ay uçtu neyse, biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Kalk.
Nereye gidiyorsun lan beni buralara bırakıp? Ben sana ne dedim?
Deli olacağım, deli olacağım, resmen deli olacağım arkadaşlar.
Ben sana ne dedim?
Ne gene nereye geldik?
Hatırladın mı bu tahtı?
Aa küçük enişte sinirli. Ne oldu abi?
Bu tahtı hatırladın mı?
Hatırladın.
Seni öldürmüştüm bunu.
Yo öl.
Şimdi ecel sırası sende.
Abi sen beni deli...
Arkana bakma sakın.
Arkama baktım bile.
Sakın arkana bakma.
Abi bakıyorum arkama, hiçbir şey olmuyor. Oğlum burası bu kadar uzun değildi lan. Korktum yemin ederim.
Ay.
Çok korktum yemin ederim çok korktum.
Oğlum bu kadar korkmana gerek yok lan. Bu sefer de seni öldürürüm. Bir daha da öldürmem vallahi artık.
Bunlar ne lan?
He, onlar benim gözlerim. Oh, lan sen nereye gidiyorsun?
Ulan bunlar ne? Oha bina yamulmuş.
Yok yok, sen yanlış görmüşsündür.
Mahmut abi? Abi pokunu yiyeyim abi.
Beni tanıdın mı?
Abi tanıdım da bu, abi bu kılık ne?
Bakayım kılığıma. <laughs> Korktun ama değil mi?
Bir tık korktum abi.
Ben sana ne dedim?
Bura nasıl bir oda lan?
Bana diklenme dedim mi demedim mi?
Yatırayım mı abi seni?
Yatırır.
Burada ne var abi?
Orada bir şey yok. Yatağıma yatır.
Yatağına mı yatırayım?
Yatağıma yatır, sakalların çıkıyor.
Al sana yatak. Aşağı attım, kurtuldum.
Sen az önce ne yaptın?
Seni aşağı attım.
O zaman sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yo kurtuldum bence.
Emin misin?
Evet.
O zaman
Bu ne lan?
lanetlerimle tanış.
Ana arkadaşlar buradan da bir gidiş var. Neyse arkadaşlar bence bu videoluk buraya kadar yeter. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İzlerken hem eğlenmiş hem birazcık da korkmuşsunuz.
Sen beni videoya mı aldın lan?
Kafada kameram var ya, görmüyor musun kardeşim? Sen benim kanala abone değil misin hem?
He. Yok.
Nasıl değil misin? Nasıl değilsin?
Yok.
Hemen abone oluyorsun.
Hayır olmuyorum.
Hemen abone oluyorsun.
Bir kere daha söyle.
Hemen abone oluyorsun.
Tamam olacağım söz.
Tamam, ne kanalımın adı?
Bilmiyorum. Oyun player.
Oyun Doktorum.
Ha.
Oyun Doktorum, aferin, kanalıma abone oluyorsun.
Aferin.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen ve lütfen unutmayın. 3. bölümü de istiyorsanız yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.